Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün arkadaşlar Roblox. Bugün arkadaşlar ne yaptım biliyor musunuz? Ya pls donate var ya. Pls donate'de bana Robux verdiler. 16 Robux. Bir tane en çılgın ne oldu biliyor musun? Çılgın bir şey oldu. Bak. Bak. Göstereyim mi? 1, 3, 4. Emil Lut bana 2 kere 3 tane Robux verdi. Evet. Yani 3, 2 kere 3 kere Robux verdi. Bu arada arkadaşlar size bir şey daha diyeceğim. Size birileri Robux atıyor mesela. Şu adam gibi sizin bu kadar Robux'unuz var. Tamam. Reset yazıyor. Robux'unuz gelmiyor. Neden gelmiyor biliyor musun? 3 gün bekleyeceksiniz. Ondan sonra gelecek. Öyle. Yani arkadaşlar çok saçma ya. Salakça bir şey. <laughs> Bu arada bana kaç dakikadır kimse Robux, kimse ama kimse Robux atmıyordu arkadaşlar. Bana kimse sabahtan beri Robux atmıyor. Ha bir şey değil mi? Bir tane adam diye şu Emilut var ya, ondan daha çok Robux attı. Bana 4 Robux attı. Bakın şu. Yani bana onu verdiler. Bugün çok keyfim yerinde ya. Bugün çok kostüm arkadaşlar. Ah. Bu arada bir şey değil mi arkadaşlar? Benim dün ne oldu biliyor musun? Ya bakın benim dişim ağrıyordu. Ay dişim ağrıyordu evet. Ne oldu biliyor musun? Dişim ne olmuştu biliyor musunuz? Sallanıyor. Yani dişim kaç ay sonra çıkacak herhalde. Gün sonra arkadaşlar işte öyle.
İşte görüyorsunuz arkadaşlar, bugün çok şanslıyım, baktınız. Durduk yere hiçbir şey demeden böyle durarak, sizinle konuşarak, bir de bacon olarak böyle duruyorum. Arkama sağa soluma bakıyorum, Robux veriyorlar. Bu kadar basit. Yani Robux al. Robux alamıyorsunuz. Arkadaşlar Robux alamıyorsunuz. Bana gelin. Ben size Robux vereyim. Böyle şey yapsın. Bakın. Ha, verdiler. Aslında kendi başkalarına değil, bana veriyorlar. Arkadaşlar ben bir tuvalete gidiyorum. Robux geldiği zaman yorumlara yazın. Abi bu dakikada sana Robux geldi. Robux geldi. Sen o zaman tuvaletteydin. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, geldim. Bakıyorum da birisi birilerine Robux atmış. Arkadaşlar kolum çok ağrıyor bana. Oh, ne yapsam? Hadi bir Robux verin ya. Oyundan çıkacağım.
Bu arada arkadaşlar size diyorum ya size Robux'unuz 5 gün 4 gün içinde gelecek. Aslında bu bir kere olmuyor. Her zaman oluyor. Yani mesela sizin Robux'unuz geldi. Bir daha yapıyorsunuz. Bir daha 5 gün 4 gün 5 bekliyorsunuz, Robux'unuz geliyor. Bir daha yapıyorsunuz. Bir daha 5 gün 4 gün Robux'unuz geliyor. Ama bunlar hiç değişmiyor. Bu 17 şeyi var ya, hiç değişmiyor. Belki değişiyordur, ben. Neyse arkadaşlar, ben birazcık video izleyeceğim. Şöyle kalsın arkadaşlar. Sesini kısmam lazım.
Arkadaşlar birisi bana Robux vermiş. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsiniz. Aşağıdan like atıp abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. 5 gün 4 gün sonra görüşürüz. Robux'larımı bitireceğiz ya da size vereceğiz. Görüşürüz ve bay bay.